Devlet ne mühim şey. Etrafımız devletsiz topraklarla doldu. Aşağıda Suriye canımız. Yıllardır Müslümanlara devletsizliği reva görenler, zulmü normal görenler Ukrayna'da bizzat tadıyorlar. Büyüklerin bir sözü var. En kötü devlet devletsizlikten iyidir. Devletin ne demek olduğunu, Avrupa'ya giderken koşa koşa gidenlerin nasıl dönmek için yalvardıklarını şimdi görüyoruz. Osmanlı devlet ebed müddet ülküsüyle yetiştirirdi evladını. Ve Osmanlı dünyaya iki şey öğretti. İ'la-i kelimetullah, nizam-ı alem. Allah'ın dinini en yüce kılma gayesi, ülküsü kızıl elması ve zalime aman vermeyen, mazluma eman dağıtan bir devlet anlayışı. Osmanlı'nın olduğu cihanda kafir kafire bile zulmedemezdi. Tarihi Avrupa'da sıkışan devletlerin yardım istemesiyle dolu. Biz Kur'an'dan uzaklaştıkça Rabbimiz bizden bu gücü çekti aldı ve bugün biz Osmanlı'nın yetim